Merhaba, Metin Bahçecik ben. Size bugün mezuniyet saçlarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki mezuniyetlerde saç da çok önemli. Biz buraya gelen insanlara baktığımızda kıyafetleri ne kadar sade ise saçlarını o kadar ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki bu yaz özellikle örgüler ve dalgalar çok moda. Kendi yaşlarına uygun özellikle saçlarda ön plana çıkacak aksesuarlarla beraber saçlar yaratacağız onlara. Öncelikle işlemimize saç analizi yaparak başlıyoruz.
Saç analizimizi yaptık. Gerekli ihtiyaçlarımızı belirledik ve şu an bakım uygulamamıza geçiyoruz. Saça uygun füzyodoz bakımımızı uygulamaya geçiyoruz.
Yapacağım saç örgülerinin daha doğal ve parlak görünmesini istiyorum. Son saç tutamımı örgü örerek topuzumu tamamlıyorum.